Beyninizin bir parazit tarafından ele geçirilmesi, hayal edin. Korkutucu, değil mi? Ama bu bazı canlılar için günlük bir gerçek. Merhaba. Parazitler sadece vücudu değil, bazen zihni de ele geçirebilir. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Toxoplasma gondii, bu parazit, farelerin beynine yerleşerek onların korku aralıklarını devre dışı bırakır. Fareler artık kedilerden kaçmaz ve sonunda avlanırlar. Böylece parazit yaşam döngüsünü tamamlar. Zombi karıncalar, bir mantar türü, böceklerin beyinlerini ele geçirerek onları yüksek yerlere tırmanmaya zorlar. Sonra böceğin içinde büyüyerek orada patlar ve yeni sporlarını yayar. Yaban arıları ve böcekler. Bazı yaban arıları, hamam böceklerini sokarak beyinlerini kontrol eder. Daha sonra onları birer zombi haline getirip yuvalarına taşırlar ve yumurtalarını bırakırlar. Parazitler, sinir sistemi sinyallerini manipüle ederek konakçının davranışlarını değiştirebilir. Ve bazı bilim insanları, parazitlerin bir gün insan beynini de etkileyebileceğini düşünüyor. Sizce insanlar da bir gün parazitlerin kontrolüne girebilir mi? Credits. Metin, yazandiren. Seslendiren, seslendirin.